Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, oldukça bu aralar popüler olan bir parçamızın solfej videosunu çekeceğim. E, Gönül Dağı ismindeki e, dizimizin solfej videosu olacak. E, parçanın ismi, orijinal ismi Cengiz Özkan'dan Efkar. Fakat çoğu kişi bunu Gönül Dağı müziği olarak bildiği için de ismini de bu şekilde belirteceğim. E, solfej videomuza geçerken arkadaşlar kullanacağımız arızalardan bahsedeyim. Si bemol kullanacak parça şu şekilde. Bunun haricinde şu an için başka değiştirici işaret görünmüyor. Olursa da zaten parça içerisinde size bunu belirteceğim. Evet. Parçayı giriş, e, geçişler ve söz kısmı olarak üçe böleceğim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak Es ile başlıyoruz. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re. Burada e, fa'ları vururken arkadaşlar sole üçüncü parmağımıza çarpma, yap çarpma yapabilirsiniz. Şeklinde. Ben hemen solfejini yapayım, daha sonra bir daha geçelim. Yavaş bir versiyonda. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, la, si, do, re. Burada şöyle bir geçişimiz var. Sonra tekrar başa döndük. E, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, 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 la şeklinde yapacağız. Tekrar başlayalım. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la. Buraya kadar bir yavaş alalım. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la.
La, si, do, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, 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 la. Burada ikinci de bitirirken arkadaşlar, karar alırken söz kısmına şöyle bir geçişimiz olacak. Bunu tekrar göstereceğim. Ee, bir, bir tempo daha alalım. Giriş kısmımızı. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, la, si, do, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, mi, fa, sol, la şeklinde söz kısmına geçerken geçişimiz arkadaşlar. La, pardon, mi, fa, sol, la. Artık söz kısmındayız. La, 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 sol, sol, fa, la. Burada e, la'ları vururken bir ikinci parmağınızla si'yi çarpma yapabilirsiniz arkadaşlar. La, la, sol. Hemen yapalım. La, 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 sol, sol, fa, la, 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 sol. Burada merdiven gibi çıkışımız var. Sonra sol, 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 fa, fa, pardon, aynen. Sol, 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 fa, fa, mi, sol. Başında nasıldı? La, sol, la, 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 sol, sol, fa, la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, la. Tekrar. Ben buranın da solfejini yapayım arkadaşlar. Ee, video oynarken, çalarken takip edemeyen arkadaşlar. La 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 sol sol fa la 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 sol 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 fa fa mi fa. Pardon, bir daha alalım. La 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 sol sol fa la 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 sol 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 fa fa mi sol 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 fa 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 mi mi re fa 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 mi mi fa sol fa fa mi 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 fa sol la. Evet, yavaş tempoyla söz kısmını alalım arkadaşlar. La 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 sol sol fa la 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 sol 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 fa fa mi sol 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 fa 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 mi mi re fa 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 mi mi fa sol Fa, fa, mi, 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 fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, la. Tekrar aldım. La, la, sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, do, re, mi, fa, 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 mi, fa, sol, mi. Artık başa döndüm arkadaşlar. Parçamız bu şekilde. Ee, süslemelerde şöyle yapabilirsiniz. Ee, mesela la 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 sol sol fa la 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 sol sol sol. Sollerde de alttaki, yani kendinden bir alttaki basamaktaki notaya vurgu yapabilirsiniz. Daha hoş olur. Sol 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 fa fa mi sol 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 fa fa fa. Mesela fa'da da sol. Anladınız demek istediğimi. Fa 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 mi mi re fa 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 mi mi fa sol fa fa mi mi do re mi fa. Artık iki tekrarda sözden sonra e, bir geçişle ilk baştaki yerimize giriş yapacağız. Do re mi fa do re mi fa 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 mi fa sol mi mi fa mi re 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 do re mi do do re si la si la re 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 do re mi do do re si la si la si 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 la si do la la si do re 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 do re mi do do re si la si la si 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 la si do la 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 la. Bitirirken kararla bitireceğiz. Ben e, isterseniz baştan sona e, tekrarlarıyla beraber solfejini çekeyim. O şekilde videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet. Es, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, la, si, do, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, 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 fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, la, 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 sol, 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 fa, fa, mi, sol, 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 fa, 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 mi, mi, re, fa, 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 mi, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, do, Re, mi, fa, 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 mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, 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 la, si, do, la, la, si, do, re, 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 do, re, mi, do, do, re, si, la, si, la, si, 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 la, si, do, la, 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 la. Evet arkadaşlar. Parçamızı bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım beğenirsiniz. Umarım ee, bir arkadaşımıza burada faydalı olmuşumdur. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolara beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.